Merhaba arkadaşlar, İzcibey T V'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere şöyle göstereyim, masaüstümü çekiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır yani Euro Truck Simulator iki kitlem yüksek benim. Uzun zamandır Euro Truck Simulator iki üzerine İzlanda'ya gittik, Kirkenes'e gittik, Calais Duisburg yaptık. Birçok yeni kardeşlerimi tanıdım. Lois Temiz var. Şimdi arkadaşlar öncelik olarak ben bu işe başladığımda iki yüz aboneydim. iki yüz aboneden yükseldik, yükseldik, yükseldik. Dedim ki altı yüz abone olursak, yani katılı açarsak, altı yüz otuz mu altı yüz ellide mi ne açıldı zaten benim katılım. Açarsak katılı oyunu olmayan kardeşlerime, ki bu daha ben iki yüz aboneyken bunun vaatini verdim bu arada, bilginiz olsun. Dedim ki e, oyunu olmayan kardeşlerimize, D S L paketi eksik olan kardeşlerimize çekilişle hediye edeceğiz. İsminin çıkması yeter. Tabii bizim bu katıldan alacağımız parayla yapacaktık. İşin açığını konuşmak gerekirse. Çünkü katılı sizler için açtım. Böyle güzel çekilişler yapalım, insanlar mutlu olsun diye. Ama maalesef katıldan şöyle göstereyim. Şuradan nerede üyelikler? Evet, katılın üyelikleri burada. Gördüğünüz gibi paramız burada yatıyor. on yedi euro. Daha alamadık bunu. Bunu alamama sebebimiz de YouTube'un adres doğrulaması denen bir pin var. Pin'i göndermesi lazım. Pin de böyle e-posta üzerinden, Gmail üzerinden gelmiyor. Geldiği yer e, yurt dışından geliyor ve bizim Türkiye'mizde, yani yaşadığımız şehirde en yakın şubemiz olan P T T'lere düşüyor. Yani merkez şubelerine. Postaneye yani. Ben gittim postaneye sorguladım. Sizi arayacağız edeceğiz dediler. Yok. Bir daha sorgulayacağım onu. Yani bizim katılımız açıldı. Ben size bir söz verdim. Katıldan gelen bağışlarla yapacağım dedim. Ki yapamadım. Çünkü daha ödeme alamadım. Ama Fatih diye bir kardeşim var. Dedi ki sen çekiliş ne zaman yapacaksın? Dedim ki kardeşim daha ödeme alamadık ki çekiliş yapalım. Böyle olunca dedi ki kardeşim çekiliş yapacağın zaman bir oyun benden dedi. Yani bu tabi gelen oyunlar benim ihtiyacım yok biliyorsunuz. Ee, kendi ekip üyelerime de vermeyeceğim kesinlikle. Çünkü onların da oyunu var. Ki var ki beni tanıdılar. Daha çok böyle bizi takip eden, izleyen kardeşlerimiz vardır illaki oyunu olmayan. Bunlar için vereceğiz. Öyle olunca Oğuz abi devreye girdi, benim ekip üyeleri devreye girdi, İdris Bey devreye girdi. Yani birçok güzel isim, Bahadır kardeşim devreye girdi. Yani birçok güzel isim bu çekilişe destek olmak istedi. Bana sponsor oldular bu çekiliş için. Böyle olunca da Arkadaşlar bu önümüzdeki Perşembe. Bugün ne günlerden? yirmi dokuz Nisan Pazartesi. Salı, çarşamba, Perşembe. İki gün sonra çekiliş yapacağız arkadaşlar. Perşembe günü akşam. Çekiliş yapacağız. Tabi bunu katılmak isteyenler, bu çekilişe katılmak isteyen kardeşlerimiz öncelikle tabi gönlünüzden geliyorsa, içinizden geliyorsa buraya gelip arkadaşlar İzcibey T V kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olmanız lazım. Sonrasında tabi bak tekrar söylüyorum, isteyen abone olsun. Ee, tekrarında şöyle söyleyeyim. Bu şimdi yaptığımız şu an konuştuğum video tabi ilerleyen tarihler perşembeye geçebilir. Ondan sonra geç fark edip de gelip gören olabilir. Bu kardeşlerimiz de bilsinler ki yani çekilişimiz bitmiştir. Bugün yirmi dokuz Nisan Pazartesi dediğim gibi. Yani bugün bunu paylaşacağım. Bu videoyu. En azından bu videoyu yapma amacım şöyleydi. Bilgisi olmayan kardeşlerimize bilgi vermek. Çünkü herkes yayına gelip de yayını izlemiyor. Bilgisi olmuyor. En azından video olursa bildirim düşer. Sonradan da olsa izleyebilir. Bu yüzden çekiliş yapacağımı buradan duyuruyorum sizlere. Ee, şöyle söyleyeyim. yedi mi sekiz tane Euro Truck Simulator iki oyunumuzu hediye edeceğiz. Kesinlikle hiç kimseden sponsorluğumuz yoktur. Bu sponsorum dediğim arkadaşlarım da kendi çevrem. Beni sevdikleri için katkıda bulundular. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu yüzden yani biz kendi aramızda yapıyoruz. Herhangi bir marka, herhangi bir firmadan bir sponsorluğumuz yok. Onu söyleyeyim size. Maksat nedir? Sizlere verdiğim sözü tutabilmek. Sizden tek ricam, oyuna ihtiyacınız yoksa oyunu almayın. Bırakın ihtiyaç sahibi birine gitsin. Bu videonun altına yapmanız gereken çekilişe katılmak istiyorum. Yorum olarak atarsanız isminizi emin olun ki ben alıp yazacağım ve çekilişe dahil edeceğim. Çekilişe dahil ettikten sonra Perşembe yok, ne zaman olur o zaman? Ha. Cuma gününkü, Cuma akşamı, daha doğrusu Perşembenin bir ertesi günü Cuma akşamı yayında e, katılan isimleri zaten açıklama, yani kazanan isimleri açıklama kısmına eklerim yayının. O arkadaşlarımız da direkt bana ulaşsınlar Discord adresimizden. Tabi bu açıklama kısmına Discord adresimizi koyacağım. Lojistik, yani bizim İzcibey Lojistik'in. Oradan bana ulaşabilirsiniz katılıp. Gelip oradaki yetkililerimize ben çekilişi kazandım, ismim çıktı.
Hakan abiyle görüşmek istiyorum veya Hakan kardeşimle görüşmek istiyorum dediğiniz zaman direkt bana yönlendirirler sizi zaten. Bana yönlendirdikleri zaman ben de size oyunu bağışta bulunan kardeşlerimize yönlendireceğim. Onlar da size oyununuzu teslim edecekler. İsmi çıkan kardeşlerim için diyorum tekrardan. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım güzel insanlara, hak eden insanlara, harbiden ihtiyacı olan insanlara çıkar. Onları da bir nebze olsun mutlu edebiliriz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.